Siz elli defa Seyyidina Hazreti Mesih ruhun feda olsun. Muhalefet eden var mı buna? Ruhullah bu. Meryem validemize ruhullah olarak nefyediliyor. Ve bu materyalizme balıklamasına gömülmüş bir toplumu oradan metafiziğin enginliklerini açıyor öyle bir peygamber. Ruhu mu, manası mı, hakikati mi? Hadis-i şeriflerde nüzulüne dair yüz kadar hadis-i şerif toplamış Keşmiri. Demek ki ahir zamanda bir tecellisi olacak onun, böyle bir zat. Şimdi böyle bir zat hakkında benim ruhum feda olsun, anasına da kurban olayım, kendine de kurban olayım, etrafındaki samimi, vefalı yardımcıları manasına gelen ansar, havari, onlara da kurban olayım. Bunu dediğiniz zaman karşı tarafta bir duygu uyaracaksınız. Zannediyorum vicdanlar şöyle seslenecek: Hazreti Muhammed'e kurban olayım ben, Ebu Bekir'e kurban olayım, Ömer'e kurban olayım, Osman'a kurban olayım, Ali'ye kurban olayım. Şimdi siz kendi değerlerinize karşı başkalarında saygı uyardınız mı, uyarmadınız mı? Görmez, bakın kabul başkadır, onu görme başkadır. Gördüğünü kâmeti kıymetine uygun dillendirme daha başkadır yani. Son noktasına kadar bu meseleyi değerlendirdiğiniz zaman sizin değer atfettiğiniz veya zatında değerli olduğu halde siz kendinizi o değerler mecmuasına bağlı bulunduğunuz, o değerler mecmuasına karşı hemen bir saygının, bir saygı halesinin, ayın etrafındaki parlaklığa denir hale, bir saygı halesinin oluştuğunu görürsünüz. Şimdi evvelki mi hizmet olur, bu mu hizmet olur yani? Hazreti Musa deyin, hiç unutmam, bir kısım şeylerle, Musevilerle beraber oturuyorduk. Bazen başkaları da oldu onlarla, Nasuriler, Süryaniler, Aleviler de oldu da. Fakat o defa zannediyorum İstanbul'da önde gelen zatlar vardı. Hatta o beşinci yüzyıl vakfı, o da malum, Endülüs'te Ferdinand'ın kılıcından kaçan insanlar, Osmanlı her zaman mazluma, mağdura, mahkuma, perişana bağrını açmış ve onları korumuştur. Allah onlardan ebeden razı olsun. Ve sizi onların misyonunu eda etmeye muvaffak eylesin.
Onun adına da beş yüzüncü yıl vakfı kurmuşlar. Yani onun üzerinden beş yüz sene geçmiş, şimdi daha fazla geçmiş. beş yüz küsür sene geçmiş. İkinci Bayezid Cennet Mekan dönemi, Yavuz'un babası bildiğiniz gibi. Şimdi orada ben hani kalksam o insanlara Efendimiz ne bahsederseniz edin yani. Onun hakkında mücelletlerle kitaplar yazılmış. Sadece belki şiir adına, naat adına onun hakkında yazılan şeyler üst üste yığsanız boyumuzu birkaç kat aşar yani. Ve ne deseniz doğrudur. Arşta Allah'ın yanına oturtmadıktan sonra, ona bir ilah payesi vermedikten sonra ne derseniz doğrudur yani. Levlâke lemâ halaktul eflak demişler. Olmasaydı Allah kainatı yaratmazdı. Evet. Merhum Necip Fazıl onunla alakalı kitabına o ki o yüzden varız dedi. Onun yüzü hürmetine Allah varlığı yarattı. Kendi ifadesiyle varlığın ilk nuru ben, yaratılan benim nurumdur buyuruyor. Evvelu ma halakallahu nuri. Evvelu ma halakallahul kalem. Hazreti Piri Mugan'da diyor ki, kainata bir kitap nazarıyla bakılacak olursa, Nuru Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o kitabın katibinin, kaleminin mürekkebidir. İşte o böyle bir zattır. Siz ondan bahsederken meseleyi bu espriye bağlı götürme mecburiyetindesiniz. Fakat bazen meseleyi böyle alıp bir yönüyle diğerlerine gölge ettiğinizde siz candan sevdiğiniz o insana karşı tepkiye sebebiyet verirsiniz. Fakir orada dedim ki bir Müslümanla Hazreti Ebubekir olma ihtimali de var. Bir Musevi arasında Medine-i Münevvere'de mukavelenin geçerli olduğu dönemde iç içe yaşıyorlar. Dört bini aşkın Yahudi var. Dört bini aşkın müşrik var. Bin beş yüz tane de Müslüman var. Fakat yüksek peygamber fetaneti o ekseriyete karşılık bu bin beş yüz insanda beri tarafta dokuz bin insan Allah'ın izni, inayeti, riayeti, kilaetiyle hizaya getirmiş. Ve hep onun gözünün içine bakıyorlar. Ama bir yerde insan hepimiz deriz yani. Kalksa birisi size dese ki Hazreti Musa bizim peygamberimizden, senin peygamberinden büyüktü. Zannediyorum siz de feverana kalkabilirsiniz. Belki de o sahabenin yaptığı gibi bir de bir tokat aşk edebilirsiniz.
Yahudi gelip Efendimiz'e şikayet ediyor. Diyor ki ben böyle dedim, bu bana bir tokat vurdu veya hitap etti bana. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bakın orada kamil insana yakışan şey bu. Beni Musa İbni İmran'a tercih etmeyin. Haşrolduğumuz zaman onu arşın kavaimi altında ona sarılmış olarak göreceğim. Bilmiyorum ki alemin sekir yaşadığı dönemde, yani sura üflendiğinde, herkesin baygın yıkıldığı o dönemde, Tur'daki bayılıp düşmesine mukabil canlı mı kaldı, yoksa benden evvel mi dirildi? Ben bu hadiseyi anlattım detaylı. Hepsi birbirinin gözünün içine baktı. Bak dediler. Şimdi benim efendim orada bir hakikati ifade ediyor. Efendime karşı kalplerde şu kadar bir sevgi uyarma, ben onu vazife biliyorum. Orada yine hak adına, hakikat adına söyleyeceğiniz bir söz, öbürlerinde reaksiyona sebebiyet verebilir. Ne yapar bu? Düşmanlığı körüklemiş olursunuz. Ne yapar bu? Gelecekte belki bazıları Abdullah İbni Selam'ın yolunda, Abdullah İbni Selam, doğru dedim mi? Yolunda belki insanlığın iftihar tablosuna teveccüh edecektir. İşte onun da önünü kesmiş olursunuz. Evet, mesele budur yani. Meseleye bu şekilde yaklaştığınız zaman Allah'ın izni inayetiyle gönüllere öyle bir taht kurarsınız ki Allah'ın izni inayetiyle. Demek ki insanlık hani bu anlayışı göremediğinden dolayı bizim derbederliğimize, bir yönüyle güven vaat etmeyişimize, emniyet vaat etmeyişimize takılıyor, etrafta sergerdan, perişan ve derbeder dolaşıyor. Cenab-ı Hak bu derbederliğe, perişaniyete inşallah sizin elinizle bir son versin.